Bugünkü videomuzda dünyanın en zengin on futbolcusunu öğreniyoruz. Bazıları sizi şaşırtabilir. O iyi seyirler. onuncu sırada iki yüz seksen milyon dolarlık servetiyle Robert Lewandowski var. Barcelona'da gol atarken bir yandan fitness markaları ve yatırımlarıyla da servetini büyütüyor. Futbolu bıraksa bile kurduğu markalar ile kazancını arttırmaya devam ediyor. dokuzuncu sırada üç yüz milyon dolarlık servetiyle Ballon d'Or sahibi Karim Benzema var. Suudi Arabistan'a transfer oldu ama asıl transferi banka hesabına yaptı. Altın ayakkabısı yok belki ama altın kartları kesin var. sekizinci sırada üç yüz yirmi milyon dolarlık servetiyle futbolun efsane karakteri Zlatan İbrahimovic. Futbolu bıraksa bile Zlatan kendini bırakmaz. Reklamlar, yatırımlar ve Zlatan markası sayesinde hala sahadaki kadar güçlü. yedinci sırada üç yüz otuz milyon dolar servetiyle gol makinesi Haaland var. Manchester City'nin yıldızı her maç gol atıyor, her golde adeta banka hesabına bir sıfır ekliyor. Bu çocuk daha yirmi beş yaşına bile gelmeden resmen para yağmuru altında oynuyor. altıncı sırada üç yüz elli milyon dolar servetiyle Liverpool'un firavunu Mohamed Salah var. Hem sahada rakipleri koşu bandına çeviriyor hem de sponsorluklarla servetine servet katıyor. İngiltere'de yaşıyor ama banka hesabı tam bir piramit gibi. beşinci sırada dört yüz milyon dolar servetiyle Brezilyalı yıldız Neymar Junior var. Suudi Arabistan'daki maaşıyla bile gözlerimizi kamaştırıyor. Reklam anlaşmaları, sosyal medya gelirleri derken Neymar sadece sahada değil kasasında da şov yapıyor. Dördüncü sırada dört yüz elli milyon dolar servetiyle futbol sahalarından iş dünyasına transfer olan David Beckham var. Artık sahada değil, ofiste top çeviriyor. Inter Miami ortaklığı ve moda dünyasındaki yatırımlarıyla tam bir finans maestro. Üçüncü sırada beş yüz seksen milyon dolar servetiyle futbolun sihirbazı Lionel Messi var. Inter Miami'de oynuyor ama bir yandan Adidas ve Apple T V anlaşmaları ile cebini dolduruyor. Küçük boyu var ama banka hesabı kocaman. İkinci sırada ise altı yüz milyon dolarlık servetiyle tanıdık bir isim. Cristiano Ronaldo, Suudi Arabistan'da top koşturuyor ama esas golü banka hesabında atıyor. Al Nassr maaşı, C R yedi markası, otelleri derken Ronaldo'nun kazancı neredeyse gol sayısı kadar fazla. Listemizin zirvesinde yirmi milyar dolarlık bir servet ile futbol topunu değil, servetini koşturan adam. Faik Bolkiah. Brunei Sultanı'nın yeğeni olan Bolkiah, sahada topa vurmasa bile parasını gölgelemeye kimse cesaret edemiyor. Futbol onun için hobi, yirmi milyar dolarlık serveti ise gerçek bir oyuncak. İzlediğiniz için teşekkürler, lütfen abone olmayı unutmayın.